Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. İnnemâ yetekabbalullahu minel muttaqin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Levlem tekün tuznibun lehaşitu aleyküm ma huve ekberu minhu. El-ucub, el-ucub. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh: Rubbema fetaha leke bâbet ta'ati ve mâ fetaha leke bâbel kabuli. Ben sanırdım alem içre bana yar yok imiş. Ben beni terk eyledim, bildim ki ağyar yok imiş. Kıymetli kardeşlerim, İnsan tarikat-ı aliyeye intisap ettiği ilk andan itibaren ona verilen vazifelerin içerisinde şu vardır. O boynunu büküp Allah'ın dergahında diz çöküp oturduğu andan itibaren gönülden Allah'ım ne olur beni dostlarının yoluna kabul eyle, beni bu nurlu yola kabul eyle diye gönülden yalvararak, incelerek, boyun bükerek acziyetini, fakriyetini ifade edip kabulünü istemelidir. Yani bir insan tarikat-ı aliyeye intisap ederek ona zikir kapısı açılmışsa, ona ibadet kapısı açılmışsa, ona ubudiyet daveti gelmişse, artık bu davet neticesinde ona yapacağı vazifeler öğretilmişse, ibadete başlamak ayrı bir merhaledir. İbadetin Allah tarafından kabul edilmesi ayrı bir merhaledir. La teşbih ve la temsil. Bir müsabakada siz rakibinizin karşısında onlarca sefer kalenin filelerini havalandırmış olabilirsiniz. Ama sizin yaptığınız, sizin attığınız bu goller hakem tarafından kabul edilmedikten sonra ortaya koyduğunuz içi boş skorun bir anlamı yoktur.
Çok koşturmuş olabilirsiniz. Fileleri onlarca kez havalandırmış ve siz onlarca skora imza atmış olabilirsiniz. Ama onu takdir edecek, nihai kararı verecek olanın bu skoru kabul edip etmemesi neticeyi belirleyecektir. Öyleyse bir kul olarak, bir mümin olarak, bir derviş olarak iki şeye dikkatinizi çekmek isterim. Bunlardan birincisi, Allah'ın sevdiği bir kul önce Allah'ın istediği şekilde ibadete muvaffak kılınır. Mürit bu demektir. Mürit, Allah'ın ve Resulünün yolunu isteyen demektir. Allah'ın ve Resulünün sevdiği yaşam tarzını isteyen demektir. Allah'ın yolunu, çizgisini, yolu ve çizgisi bilen demektir. Önce Cenab-ı Hakk'ın lütfu ibadetlere muvaffakiyetle olur. Ondan sonra ibadete muvaffak olunduktan sonra kul ben yaptım oldu demeden, ben kıldım oldu demeden, Allah'ı ibadetlerimizi kabule mecbur zannetmeden ikinci ve daha önemli bir sorumluluk vardır ki bu ince anlayışa birçoklarımızın ihtiyacı var. İkincisi kabuldür. Acaba kırık dökük yaptığımız, Cenab-ı Hakk'a layık olmadan icra ettiğimiz, eda ettiğimiz vazifeler Allah tarafından kabul edilmiş midir? İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelu salihu yerfa'u. Cenab-ı Hak diyor ki en temiz kelimeler bana yükselecek, bana gelecek. Vel amelu salihu, ameli salihler ancak Allah'ın huzuruna arz edilecek. Acaba bizim ibadetlerimiz, zikirlerimiz Allah'a arz edilmeye layık mıdır? Arz edilmiş olsa da Cenab-ı Hak acaba iyi tarafını mı görecek, eksik tarafını mı görecek? Her halükarda başkalarından daha iyi ibadet etmiş bile olsak Allah ibadetleri kabul etme mecburiyetinde değildir. Onun için kul ibadeti yapmaya gösterdiği ihtimam kadar, yani farzlarını, rükünlerini, vaciplerini, sünnetlerini, müstehaplarını büyük bir itina ve ihtimamla yerine getirerek eda ettiği ibadetin sonrasında Allah Celle Celaluhu tarafından kabul edilmesini niyaz etmelidir. Eğer Cenab-ı Hak ibadetlerin tarafına bakmazsa, Eğer yüzümüze bakmazsa, eğer yaptıklarımızı dergah izzetinde kabul etmezse, o zaman boşuna yorulmuş, boşuna koşmuş, boşuna bu yolda ömür tüketmiş oluruz. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki, Rubbema feteha leke babet taati. Allah Celle Celaluhu belki de sana itaat etme kapısını açmıştır. Ama kulluk sadece itaat etmekten ibaret değildir. Rubbema belki de feteha leke babet taati. Allah sana itaat kapısını açmış. Peki sen ne yapacaksın? Acaba bundan sonra Allah'ın ibadetlerimi ve beni kabul kapısını da açmış mıdır? Bunu merak etmelidir. Birçoğumuz yıllarca dersine çalışır, yıllarca zikreder, yıllarca boyun büküp Allah'ım ne olur beni dostların yoluna kabul eyle, ne olur sevdiklerin arasına ilhak eyle diye yalvarırken bunu dille söyleriz. Halbuki 30 sene geçtiği halde kabul edilip edilmediğimizle ilgili bir merakımız, bir iştiyakımız, buna dair bir nişanımız elimizde olmaz. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sırrahu'nun kabiliyetli müritlerinden birisi İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sırrahu Hazretlerine bir mektup yazarak tam da bunu sorar. Efendim der, sizin delaletinizle, sizin irşadınızla, sizin gönlümüze attığınız bir tasarruf ile biz büyüklerin yoluna intisap ettik. Ve öğrettiğiniz gibi boyun büküp her gün Allah'ın bizi bu yola, dostların yoluna, iyilerin yanına kabul etmesi için dua ediyoruz, yalvarıyoruz, gönülden istiyoruz. Ama hala merakımı mucip bir durumda ve neticeyi alamamışım. Akıbetim hakkında bir malumatım yok. Ne olur bana söyler misiniz? Acaba sevgili Allah'ım benim bu duamı kabul etti mi? Ben bu yola kabul edildim mi? Ben büyüklerin listesine girdim mi? Ben ama bir derviş olarak, ama bir mürid olarak, ama bir murad olarak sadece ve sadece büyüklerin Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin müridanım dediği, manevi evlatlarım dediği listenin içerisinde bir kenarında var mıyım? Bunu bilemediğim için, bu hususta bir şey duymadığım için çok çile çekiyorum diyerek İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu'ya meramını ifade eder. 275. Mektubu Şerif'te İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu bu insana, bu meraklı insana, bu gayretli insana, bu dertli insana der ki, Bu sualine binaen gönlüme teveccüh ettim. Allah'a niyaz ettim. Allah Celle Celaluhu bir keşifle senin hakkında bana bir işarette bulundu. Görüyorum ki bulunduğun beldenin manevi medarı olmuşsun. Bulunduğun beldenin manevi komutanı olmuşsun. İnsanlar bölük bölük, akın akın senin huzuruna gelmek için can atıyorlar. Herkes evinden çıkıyor, sana doğru geliyor. Buradan anlıyorum ki Allah seni büyüklerin safına kabul etmiş, listesine almış, üzerindeki manevi bir tasarrufla insanların hidayetini senin eline vermiş diyor. İşte Ataullah İskenderi, bir dervişe Allah itaat kapısını açar, zikir kapısını açar, müritlik kapısını açar, intisap kapısını açar ama ve mâ fetaha leke babel kabul, Allah Celle Celaluhu kabul kapısını açmaz. Öyleyse kul bir ibadeti yaptıktan sonra gösterdiği itinanın ötesinde ibadetlerinin ve kendisinin Allah tarafından kabul edildiğinin de merakı ve gayreti içerisinde olması gerekir. Zamanın büyüklerinden birisi, Allah alem belki Cüneyd-i Bağdadi olsa gerek, çocuk yaştayken babası kayınbiraderi çok büyük bir Allah dostu, yani Cüneyd-i Bağdadi'nin dayısı, babası dayısına zekatından bir hediye gönderir. Baba tüccardır. İyi bir tüccar, kazancı bol, zekatını, hayrını, infakını ayırır ve kayınbiraderine, o zamanın kutbu olan Allah dostuna yollar. Allah dostu, kayınbiraderinin eniştesinin kendisine gönderdiği bu hediyeyi kabul etmez. Tarafına da bakmaz, iade eder. Tüccar, Cüneyd-i Bağdadi'nin babası çok üzülür, kahrolur. Babasının bir Allah dostu tarafından kabul edilmeyen zekatı onu çok üzdüğünü görünce Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu sırrahu çocuk haliyle beraber babasına teselli olmaya çalışır. Babacığım, niye üzülüyorsun, niye ağlıyorsun, hüznünün sebebini anlatır mısın deyince baba her Müslümanın üzüleceği bir illeti, bir sebebi şöyle beyan eder. Der ki evladım, ben 50 sene bu dünyalığı biriktirdim, çalıştım, yoruldum ve şimdi tasadduk etmek için, Allah'ın rızasını kazanmak için zekatımı ayırdım, sadakamı ayırdım, fitremi ayırdım ve dayına yolladım. Ama dayın benim zekatımı, benim sadakamı ihtiyacı olduğu halde kabul etmedi.
Yazıklar olsun bana. Öyle bir dünya malı için çalışmışım ki bunun helal zekatını bile Allah dostları kabul etmiyor. Allah dostlarının kabul etmeyeceği, boğazından aşağıya geçirmeye tenezzül etmeyeceği bir mal için mi ben bir ömür çalıştım diyerek hüngür hüngür ağlamaya başlar. Çok zengin olabilirsiniz. Malınız kesenize, kasanıza sığmıyor olabilir. Verdiğiniz zaman çok iyi niyetli olabilirsiniz. Ama bir Allah dostu, bir ilim talebesi onu kabul etmiyorsa yaşayacağınız mahcubiyetin haddi hesabı yoktur. Cüneyd-i Bağdadi çocuk haliyle der ki, babacığım bana müsaade et, bir de ben teklif edeyim. Dayısına gider, kapıyı çalar, elini öptükten sonra kıymetli dayıcığım, Allah'ın babama lütfedip, emredip, vacip kıldığı zekatını sana yollamış, sana mubah kıldığı, seni serbest bıraktığı bu hediyeyi, bu ikramı sen kabul etmemişsin. Allah'ın seni muhayyer bıraktığı bir ikramı kabul etmekte bir mahsur var mı diyerek sorunca onun bu uslubu dayının çok hoşuna gider. Ve getirdiği zekatı aldıktan sonra ona şöyle hitap eder. Evladım Cüneyt, ben zekatı kabul etmeden önce seni kabul ettim. Senin uslubunu, senin edebini, senin meseleyi izah tarzını beğendim. Önce seni kabul ettim, ondan sonra senin teklifini der. İşte eğer bir kul önce kendini kabul ettirmeyi becerirse Allah'a, artık ona ibadet kapısı açıldığı gibi kabul kapısı da açılmış demektir. Allah Celle Celaluhu huzuruna vardığımızda, onun istediği şekilde ibadet ettiğimizde hem ibadetin kemaline hem de hüsnü kabule bizleri muvaffak eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.